Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Muhteşem bir gece, muhteşem bir akşam.
Ajax'ta Wout Weghorst oynuyor arkadaşlar. Ceyhun abi yine bizimle. Ceyhun abi ne diyorsun bu maç için?
Analarını indireceğiz artık.
Allah'ın izniyle alacağız.
Bekleyin sen.
Almak zorundayız.
Galatasaray'ın formasına ne yazıyor? Sokar demiş.
Golleri sokar demektir o.
Hemen o zaman bir skor tahmini. Maç başladı. Ajax'ta, Hollanda'da,
İnanıyoruz lan 2-0. 2-0 bu maç bizim.
Johan Cruyff stadında.
Bak bak geliyor şimdi Osimhen geliyor hemen.
Ceyhun abi kaç kaç dedin?
2-0.
2-1.
Ajax 1, Galatasaray
2.
3 lan 3. 3 hadi 3-1 olsun.
Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Aslan evlatlarım bol bol gönderin.
Anam Torreira'ya bak, kıvranıyor.
Kırdı ayağını ayı. Ayı kırdı ayağını, hakeme bak.
Kıvranıyor hala.
Ahlaksız hakem.
Var gösterip var geç.
Sarı kart niye göstermiyorsunuz rezil herif?
Belki VAR'dan kart verir ya.
Geliyor ya.
Teknik direktörü böyle yapıyor bak, topa diyor.
Yarak topa, yarak topa.
Bok topa. Bok topa. Allah'ın kör gözlüsü.
Adam ayağına girdi lan.
Gözüne gözlük tak. Yavşak herif. Hala top diyor. Sen kendin topsun.
Arkadaşlar bu arada ne zamandır söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyorum. Geçen hafta biliyorsunuz Cadılar Bayramı'ydı. Buradan Cadılar Bayramı kutlu olsun.
Allah cezalarını versin.
Halloween Party biz de yapalım hadi.
Hepsi birer pislik.
Kostümlerimizi giyelim, bize Halloween Party yapalım.
İnsan müsveddeleri, pislikler.
Geçen gün yolda gördüm Ceyhun abi baban. Herkes böyle biri şeytan olmuş, biri deccal olmuş.
Ya zındık hepsi ya, Allah Allah.
Biri Azrail olmuş.
Zaten şeytan hepsi zaten.
Onlar var, odun sopasına güzel dinle, yanlarına dur döveceksin.
Baba sen olsan ne olurdun?
Vallahi tükürüp sonra siktirle kovalarım.
Ay sen olsan ne olurdun?
Ne olur, ben öyle bir şey düşünmedim.
Osimhen mi olurdun?
Ya yok yok, ben kendimim ya, ben Mümtaz Reis'im bitti, ben ne
Ya diyelim.
Pala bıyıklarımı takardım en kötü.
O kadar ya bana ne.
Ceyhun abi sen ne olurdun?
Ben tahmin etmiyorum şu an düşünmedim öyle bir şey.
Ben hayatımda kimseye özenmedim ki onu düşüneyim. Allah beni böyle yaratmış, ben bunu buyum ben. Kimseye özenmedim. Yani ben keşke böyle olsaydım demedim yani. Neyse oyum. Ya sarı
Vermiş
Vermiş abi, vermiş sarı
kart kesin ya.
sarı kartı vermiş ya.
kartı.
Vermiş mi sarı kart?
Vermiş, vermiş.
Adama küfür ediyor. Geri al baba, geri al. Geri al.
Tamam, doğru, hakikaten doğru karar vermiş.
Ya ona değil, hakeme küfür etmedim ki, öbür herif böyle böyle top yapıyor, ona küfür ettim ben.
Ha doğru.
Hadi be. Bize tamam, çık hemen çık. Sana çık.
Hadi lan yürüyün be be!
Ya ananın amına dön ya.
Gelen görsün be bu.
Harbiden ya.
Yarak var geriye dönüp duruyorsun ya.
Bu sarasına sıçayım saraya.
Sana değil o.
Kim ya?
Yakup.
Yakup. Lan bu kaleci nasıl bir kaleci? Bu kaç yaşında lan?
Kaleci vardı, emekli olmuş bu ya. EYT'ye takılmış adam. Singo'daki özgüvene bak ya adamdaki.
Abi canım. Singo aslanım benim bu Singo. Koçum evladım be.
Hadi oğlum hadi.
Yürü oğlum be, yürü.
Hadi. Hadi Sane. Sane be.
Ya nereye ya, nereye ya?
Sıfırlığa gitti ya.
Osimhen'e bak lan.
Hadi
Oğlum.
Ananı sikeyim.
be.
Amına kodumun bak be.
Abo!
90'dan çıkarttı.
Helal olsun sana. Nasıl çıkarttı kaleciye bak ya.
Gördün mü adam emekli olmuş ama adam hala daha iyi.
Bu Osimhen neymiş lan böyle ya, anasını satayım. Şu an var ya
Biz de ya niye geri dönüyorum orası Singo ya?
Avrupa'nın ilk beşinde santraforlarda. Çok rahat.
Tabii söylüyorum sana. Kaç kişinin içinden vurdun Cengizhan Bey?
Evet, haklı.
Ya girme koluna işte, girme.
Haklı, haklı, haklı. Buraya faul vermemiş.
Yani girme koluna ya.
Sarı kart bile var orada.
Ya ben bu son zamanlarda hiç beğenmemeye başladım bak çocuğu ha. Abdülkerim'i. Yani kardeşim faul yapıyorsun devamlı ya. Galatasaray bir sol stoper alması lazım. Orta sahaya bir tane alması lazım. Kanada bir tane alması lazım. Gol!
Ananı.
Yapma be! Yapma be!
Allah'ım ya kaleciye bak sen ya.
Tam köşeden çıkarttı ya. Allah kahretmesin.
Ulan bir de
Ballı köpekler ya.
Nereden buldular geldiler bunu ya?
50 yaşında diyorduk lan bir de biz bu adama.
EYT'li adam almışlar gelmişler başımıza ya.
Ulan kıçınızdan bal akıyor be. Yuh ağzına sıçtı be.
EYT'li adam başımıza bela oldu. Buna bak nasıl.
Yalnız tam köşeden almış lan.
Allah.
Baba adam gaymış baba.
Ya ay başlarım şimdi gayına ya.
Gaymış adam ya. Gay ne demek biliyor musun sen?
Ya aman yürü. Manyak.
Biliyor musun ne diyorum ya?
Hadi zıkkımın kökü.
Gay gay diyorum gay.
Hadi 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 güle güle.
Bengay Bengay.
Böyle böyle.
Hadi hadi bana ne? Tövbe tövbe estağfurullah ya. Şuraya, ne bal ya şuraya bak.
Hadi ya adama bak ya.
İki tane %100 golü çıkarttı ya. Adamlar bak be! Tutsana be! Hayret bir şey bomboş adam be! Bomboş nasıl vurduruyorsun ona?
O.
Yapma ya! Çık önüne be!
Allah tehlikeli geldi Ajax.
Ya gelin arkaya be! Gelin arkaya!
Lan ne biçim adam.
Adam rahat rahat giriyor.
Of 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 of. Çok tehlikeli gelmeye başladı Ajax. İlk yarı Ajax 0 Galatasaray 0.
%100 iki tane golü çıkarttı kaleci.
Yarım saat çok iyi güzel bir top oynadık. Biz baskılı da oynadık. Son 15 dakikada ama biraz adamlar bizim baskımızı kırdılar.
Evet kırdılar onu.
Onlar karşılık vermeye başladı.
Aynen.
Arkadaşlar size mükemmel bir proje göstereceğim.
Göstereceğim.
GoalChain Menajer futbol oyunu blockchain ile birleştiren büyük bir menajer oyun projesi arkadaşlar.
Ücretsiz. Ücret yok.
Uygulamayı indiriyorsunuz. 12 saatte bir topa tıklıyorsunuz.
Pi kazanlar bilir bunu ya. Pi kazanlar. Böyle pi diye bir şey var, tamam mı böyle. Her 24 saatte ona basıyorsun. Sen bastıkça o arka planda birikiyor.
Aynen öyle. Ve 60 coin GCM kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve hiç yatırım yok. Sadece girip tıklıyorsunuz. Coin siz girip tıkladığınız zaman birikmiş oluyor. GCM coin 2026'da borsalarda listelenecek ve GoalChain Menajer oyununda oyun için para birimi olacak arkadaşlar.
O biriken parayla gold chain ile oyun içerisinde o zaman içerik alabileceksin.
Para kazanıyorsunuz. Proje çok daha yeni arkadaşlar ama şimdiden 95.000 tane aktif üye var. Ve Türkiye'ye şu anda daha yeni geliyor. Tanıtımını yapıyoruz. Daha açılmadı. Açıldıktan sonra Türkiye bu oyunla beraber çalkalanacak, size söyleyeyim yani.
Evet aynen.
GoalChain Manager futbol oyunu devrim yapar mı Türkiye'de?
Ben yapacağını tahmin ediyorum. Güzel bir futbol oyunu.
Bilhassa gençler yani bu futbola takarlar yani.
Oynarken zevk alıyorsunuz arkadaşlar.
Tabii zevk alırım.
Bir de coin kazanıyorsunuz. O yüzden en önemli işi zaten bu.
Tabii. Aslan evlatlarım, uygulamayı indirin, madenciliğe başlayın. Bir çeşit bu kripto madenciliği. Öyle diyebiliriz yani. Coinlerinizi biriktirin. Bu proje çok büyük. Büyük bir proje.
O yüzden ilk indirenler, bu projeye ilk katılanlar ilerleyen zamanlarda proje büyüdükçe daha büyük kazanımlar elde edecektir.
Evet.
Elde edecek. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya biz de yapıyoruz ha. Biz de girdik.
Biz kendimiz de girdik yani.
Biz kendimiz de girdik, üye olduk.
Kendimiz girmez bir şey size niye sokalım zaten?
Yani. GOAL CHAIN Manager oyununu Apple Store ve Android'den indirebilirsiniz. Ücretsizdir ve Türkçe dili vardır.
Vur lan artık bir tane, vur şuna! Lan vur Osimhen!
Al kendini. Astır be.
Allah'ım ya! Yo benden büyük ya, 8 Kasım 1983 diyor. Benden bir yaş büyük.
Ya 40 bin oluyor.
Piyasa değeri de 250 bin euroymuş adamın.
Vallahi.
Valla. Aman adam zaten iki tane gol kurtardı, 250 bin euroyu zaten. Nasıl gibi doluştu ya. Yok abi.
Ya nereye ya, nereye ya?
Aman o topun bir kere olsun.
Ya bir tane Osimhen'den buluşturamadınız topu ya. Bu Weghorst tarafını gol yapıyor ya. Hakem ikaz etsene bu manyağı ya. Şuraya bak, öküz gibi giriyor. Devamlı ya, devamlı.
Ne yapıyor bu adam ya?
Ayı, öküz. Sanchez sana girerse ayağını eline verirler. Dangalak.
Sane çekti. Sane orta.
Gol!
Gol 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 gol.
Gol, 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 gol!
Osimhen!
Gol, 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 gol!
Osimhen! Osimhen!
Kapak olsun şuna, kapak! Cart!
Yeah! Yeah! Victor!
Osimhen! Gel buraya, gel buraya, gel.
Gel gel buraya gel. Seni.
Yapıştır kartı, yapıştır. Yapıştır ona. At dışarıya. At dışarıya, hadi yallah.
Konuşma lan, defol lan oradan.
Ajax teknik direktörü sarı kart gördü.
Ay, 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 ay.
Seni dangalak seni.
Seni keltoş seni. Hadi aslanım be, yürü. Ulan yapma
Allah be.
Elle çarptı diyor Osimhen.
be.
Aha penaltı bekliyor. Galatasaray penaltı bekliyor.
Dur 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 dur. Ele vurdu diyor. Ele vurdu diyor. Dur dur bakalım.
Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Var galiba.
Vara gitti, vara gidiyor.
Vara gidiyor, vara.
Vara
Vara gidiyor
Vara gidiyor.
gidiyor.
vara.
Göreyim bakayım, göreyim pozisyonu göremedim. Ay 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 ay. Var mı yoksa?
Barış Alper ortaya çevirdi.
Var penaltı.
Penaltı.
Penaltı, penaltı.
%100 penaltı.
Penaltı, penaltı,
Penaltı.
%100 penaltı.
penaltı.
Hakkımızı yemezsin lan.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Osimhen.
Penaltıyı ver oraya bakayım. Ver, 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 ver penaltıyı. Ver oraya, ver. Ay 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 penaltı, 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 penaltı.
Ben de sana sokar dedim, sokar.
Yaz, yaz oraya bakayım. Ver, ver, ver. Göster bakayım işareti. Göster oraya.
Ve hakem geldi.
Penaltı,
Alkış, alkış, alkış.
Ve penaltı.
penaltı.
Penaltı!
Alkış, alkış.
Penaltı!
Penaltı.
Alkış. Ay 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 ay.
Cimbom Galatasaray!
Galatasaray Ray şampiyon.
Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray
Cimbom Galatasaray şampiyonum
Çizgide kalan
şampiyonum Cimbom'um.
Cimbom'um.
ikilinin yanı açan ama
Allah'ın kuşları.
Ne oldu lan, ne oldu? Gel.
çizgide
Bakın da görün kuşlar.
rakibinin topa vurmasını bekleyen bir kaleci Bakalım golü ne yapacak?
Galatasaray 5 yiyecek diyen kuşlara sesleniyorum. Allah'ın tüyü yolmuş kelaylak kuşları.
Ya Cimbom Galatasaray diyorum, şimdi bana laf sokuyor
Osimhen'e topu bıraktı.
Bana da öyle dediler
baba ya.
İlk yarıda pas verdi, başarılıydı.
demin. 5 yesin Galatasaray dediler.
İlk yan çizgideki oyuncuları uyarıyor.
Şöyle bir şey.
Sokuyor bak şimdi bak.
Hadi aslanıma bakayım be.
Sokar yazıyor burada şimdi, sokuyor bak.
Çak o golleri bakayım be. Çak o golü bakayım evladım be.
Victor Osimhen ve
Hadi inşallah atarsın.
Ay ay geliyor geliyor.
pas ver.
Osman şöyle Türklenmiş ama bak. Metal.
Geliyor geliyor.
İşaret geliyor.
Goller goller geliyor.
Victor Osimhen.
EYT'liye de giriyor.
Osimhen.
Osimhen geldi.
Geliyor Osman.
Osimhen.
Osimhen!
Vay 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 vay.
Osimhen attı. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. O cimbombo.
Saat 1, saat 1, yavaş yavaş.
Pas uzun mesafeli. Uğurcan çıktı.
Amsterdam.
Uğurcan ama
Lan!
Lan ne yaptın lan Uğurcan?
Göt durdu ve topu dışarı gönderdi Mika Götz.
Allah'tan atamadı ha.
Oğuzhan ne yapıyorsun ya?
Uğurcan'ın yaptığı en büyük hata görüyor musun sen?
Uğurcan boşa çıktı.
Durdun durdun Uğurcan bir çuval inciri bok ediyordun ha.
Götz vurdu, top dışarıda.
Yani Uğurcan Efendi nazar mı değiyor sana?
Singo sürüyor. Şimdi pas Sané'ye. Leroy Sané çalım. Leroy Sané sekti.
Vur Barış vur!
Alper vurdu.
Penaltı!
Elle çarptı.
Penaltı! Penaltı!
Elle çarptı.
Penaltı!
Penaltı.
Vallahi penaltı.
Penaltı.
Aşağıda daha erkenden geliyor.
Penaltı. Penaltı.
76 bir penaltı daha.
İnanmıyor musun penaltı?
Penaltı.
Be.
Penaltı. Penaltı.
Kritik müdahale.
Penaltı.
Barış Alper hakeme döndü.
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Maçın hakemi penaltı
Penaltı!
Ya yapma işte ya.
noktasını işaret etti.
Sevmedim hareketi ya.
Sevinçliyken bile kızıyorsun ya.
Hayır istemiyorum.
Hak etti Galatasaray ya maçı.
Ama dedim ha bugün artık yapabilirim Osimhen dedim.
Osimhen incelendi pozisyon.
Dediğimi yaptım Allah.
Vallahi.
Demedim mi ya?
Dur daha yapmadı bir dakika.
Bugün Osimhen'den hat-trick bekliyorum.
Ya dur şov ağzını.
Allah'ımın sayesinde.
Daha yapmadı.
Rabbimin sayesinde.
Ya daha yapmadı dur.
Allah'ımın sayesinde olacak.
EYT'liye bak.
Ay kuçum benim be.
Victor Osimhen.
Çak lan 90'a!
Osimhen. Osimhen.
Ay aslanım benim.
90'a be!
Gel gel gel. Böyle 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 hat-trick.
Victor Osimhen topu alıyor.
Alın bu topu da götünüze sokun dedi.
Victor Osimhen.
<laughs> Ay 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 şu güzelliğe bak be.
Gece onun gecesi. Gece Galatasaray'ın gecesi.
Ne oldu kuşlar? Ha?
Victor Osimhen.
Ya bir dakika niye bir dakika destekleyen kuşlar var.
Tüy
Bu akşam Galatasaray'ın akşamı.
Destekleyen kuşlara söylemiyorum.
Bu akşam Victor Osimhen'in şarkılaştırdığı akşamı.
Desteklemeyen kuşlara söylüyorum. Kelaylak kuşları ne oldu? Böyle çaktılar size de.
Genç çocuğa baksana.
Ay ay
Allah
Ne kadar
ay.
ya 15-16 çocuk gibi.
güzel bir duygu bu.
Ay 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 ay.
Victor Osimhen.
Golün güzelliğine bak.
Abiler izlesin biraz ya.
Hat-trick.
Victor Osimhen.
Hat-trick. Buna hat-trick derler. Öğrenin Allah'ın kuşları. Koş koş koş.
Barış Alper de topun yönünü gösteriyor ama gitti ceza alanına. Barış Alper Şutalo karşısında yerden pas.
Vur lan vur!
Şallai vurdu. Klaassen döndü
Vur Allah!
Önü kapandı geri Zekalı.
Şutalo. Bu gol.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray.
Ardından penaltı. Osimhen. Bir başka penaltı. Osimhen.
Gerçekleri tarih
Gerçekleri
Saat Victor Osimhen.
yazar, tarihi de Galatasaray.
de Galatasaray.
Öğrenin bunu kuşlar.
Haydi bastır, haydi bastır, Galatasaray.
Haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray.
Haydi bastır, haydi bastır Galatasaray.
Kaç dakika diyor?
Dakika 80.
Galatasaray taraftarının o Victor
Icardi ne yapmaya giriyor?
4'ü atmaya.
Osimhen sesleri size kadar geldi belki de.
Ya bırakın bu işleri Allah aşkına ya. Bırak sevmediğim şeyler ya.
Baba alkışlattırmak için çıkarttı Osimhen'i.
Avrupa Kupaları kariyerinde ilk kez bir maçta 3 gol attı Victor Osimhen.
Ya bırakın bu işleri ya. Allah Allah ya. O. Ben tutmuyorum kardeşim Icardi'yi.
Aynı zamanda Uğurcan,
Yani Icardi'yi alarak takıma 10 kişi oynatıyorsunuz. 10 dakika var daha. Ne lüzumu var Icardi'yi şimdi almanın ya? Bırak Allah aşkına. Adam orada geziyor ya.
Torreira, Abdülkerim.
Sence Icardi ikinci şans hak etmiyor mu yani?
Icardi ne yapacak orada ya? He?
Icardi ikinci şans hak etmiyor mu?
Haftanın ikinci golden sonra bir birisi daha
Hiç sıfır, sıfır.
Hayatı bitti mi yani, futbol hayatı?
Şampiyonlar Ligi maçında bunu yapan ilk oyuncu olmuştu.
Bana göre bitti.
Mümtaz Reis affetmez, acımasız.
Onu da Osimhen'e benzer Osimhen hat-trick yaptı.
Çapraz yan bağlarından ameliyat olan futbolcunun geri dönmesi mümkün değil.
Mümtaz Reis duygusal davranmıyor.
Pas ver.
Tabii duygusal konuşmuyorum canım Allah.
Acımasız.
Acımasızım evet.
Vicdansız.
Singo.
Vicdansız, gamsız.
Dönemez. Dönemez.
Gamsız.
Ha dönemez bir daha. Aynı benim oğlum işte ya.
Jakobs.
Cengiz Han oynadı bir daha bitti. Futbol hayatı bitti.
Baba bir şey dedim, sen neden böyle gamsızsın?
Ya gamsızlıkla ne alakası var ya?
Vicdansızsın.
Aa öyle. Futbolda vicdansızım kusura bakma.
Kalpsiz.
Öyle gaddarım ya futbolda. Öyle ya beleş para yok.
Tatar Ramazan.
Ya beleş bak beleş para yok.
Galatasaray taraftarı.
Beleşten para alma yok.
Sesi geliyor mu bilmiyorum ama.
Oynayacaksın, hak edeceksin, alacaksın.
Kendine Konya'nın ışıklarını açtı Galatasaray taraftarı.
Futbolda dün yoktur, bugün vardır. Senin eskiler şöyleydi böyle, geç sen onu.
Bir taraftan anlatmak zorundayım ama bir taraftan da şimdi baskı
Bugün ne yapıyorsun? Futbolda bu var.
Aslanım benim.
Singo.
Ananı siktiğimin
Oo.
Sarı kart, sarı kartı göster hemen.
orospu çocuğu ya.
Singo görünüyor ve sarı kart.
Singo git ağzını burnunu kır lan şunu.
Terbiyesiz herifler.
Şerefsize bak ya.
Bileğe kasıtlı yapmış ya.
Singo sakatladın bak.
Tehlikeli.
Topla hareket, bu tehlikeli bir hareket.
McConnell sarı kart.
Futbolcunun ayağını bile kırabilir.
Dakika 85.
Cart diye kırmızı kartı gösteririm ona ben. Ağzına sıçtım evladım. Ayıp değil ya adam.
Singo git lan bir tane kasına bir tekme vur şunu.
Semih oyundan çıkıyor.
Adamı mı sakatlayacaksın rezil köpek. Bak gidiyorlar bak.
Ajax
Bunlara güvenin kes. Hadi güle
Ajax'lılar gidiyor.
Aa ağlıyor, çocuk ağlıyor, vallahi
güle.
Yar, <laughs> yar saçlarım.
ağlıyor.
Yar saç.
Güle güle.
Galatasaray'ın performansını
Ajax sana güle güle. Allah'ım Hollandalıları.
çocukların
Helal lan Galatasaray, vallahi helal olsun. Liverpool'u yendin.
Abdülkerim,
Daha ne yapacağız ya?
Liverpool bitti diyorlar.
Daha ne yapacağız ya?
Liverpool Real Madrid'i yendi abi yani.
Daha ne yapacağız arkadaş ya?
Beşiktaş yense herkes, Fenerbahçe yense ayağa kaldırır herkes.
Ne yapmamız lazım? Şampiyonlar Ligi müziğini dinlettiriyoruz Türkiye'ye kardeşim. Daha ne yapalım biz ya?
Ya şu bir gerçek, 2-2 daha 4.
Allah Allah.
Türkiye'nin en başarılı futbol kulübü Galatasaray.
Sane,
Ama Allah Allah bitti. Ne yapmamız lazım bunlara kabul ettirmemiz için ya?
Türkiye'nin en başarılı spor kulübü Fenerbahçe.
alamadı topu ama o da oyuna girdikten
Türkiye'nin
Başarılı mı?
sonra pozisyonların içinde.
başarılı spor kulübü. O spor kulübü olarak Fenerbahçe.
Ha başka, başka iş bana ne ya?
Koşulu Barış Alper.
Türkiye'nin de En...
Jimnastik kulübü.
Ya bir dakika abi, sen övüyor sizi. İnşallah yersiniz ya.
Abi Beşiktaş'ı neyle öveceksin ki?
Terazi lastik jimnastik.
Ya ayıp ediyorsunuz ama ha.
Terazi lastik jimnastik.
Vallahi ayıp ediyorsunuz ha.
Biz size geldik, bitlendik.
Niye ayıp edeyim ya? Ben doğru olanı söylüyorum ya.
Ama tamam, Beşiktaş'ın devam et. Bir dakika.
Ya peki, hayır, yalansa yalan de.
Beşiktaş'la ilgili ne söyleyecektin?
Sen jimnastik kulübü değil misin kardeşim?
Vallahi bir şey demiyorum.
Jockey kulübü değil mi ya? Jockey değil miydi?
Hayır, jimnastik kulübü ya.
DJK TV değil mi bu?
Bir şey demiyorum.
Hayır, kuruluşun jimnastik kulübü.
Vallahi lafı ağzımda tıkadınız ağzıma, ben
Hayır değil mi yani?
Tamam ne devam edecektin?
konuşmuyorum. Ben gidiyorum.
Beşiktaş'la ilgili ne söyleyecektin?
Ben gidiyorum.
Beşiktaş
Ay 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 kaçtı. Ay hava alıyor, hava alıyor.
ya uyuyor.
Sesler kesildi, sesler.
Tezahüratı Galatasaray taraftarından.
Tribünde ses kalmadı. Ay ay ay. Bütün tribünlerin sesini kesti Kral Aslan be.
Şaday.
Avrupa'da en fazla gol atan yabancı oldu şu anda. Hepsini geçti, herkesi geçti. Allah'ın izniyle çıkacağız.
Bulut.
O zaman da diyeceğiz ki
Weghorst.
Okan Avrupa'da da başarılı diyeceğiz. Değil mi kardeşim bana göre?
Kaçıncı şu anda Galatasaray?
Hak ederse söyleyeceğiz. Allah Allah.
8. Galatasaray şu anda.
Okan bizim düşmanımız mı ya? Allah Allah.
Tribünün yarısından fazlası boşalttı.
Hak ederse söyleyeceğiz hak etti diye. Aferin diyeceğiz.
Amsterdam'da Ajax taraftarı evine gidiyor.
Avrupa'da da başarılı oldu diyeceğiz. Söyleyeceğiz.
Leroy Sané. Leroy Sané. Barış Alper. Çekti Barış Alper. Barış Alper geriye. Tiscim.
Yapma! Ya yapma, gel geriye ya. Gider ayak bir kazaya gitmeyin ya.
Tiscim top bekliyor.
Allah Allah.
Şimdi pas Tiscim.
İşte bak biliyorum ya.
Tiscim ortaya Eren'i geçti.
Yapma!
Weghorst. Weghorst Eren.
Allah belanı be.
Ya Allah'tan ya, Allah'tan ya. Top çevir ya.
Icardi top istedi.
Hadi lan iyi top.
Icardi'ye pas. Icardi ceza alanı. Icardi. Icardi direkten döndü.
Allah bu ne lan?
Mauro Icardi.
Vay arkadaş ya. Icardi bile gol atacaktı ya.
Vurdu topa.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Direkten döndü top.
Böyle vuruşları iyi ama.
Sanchez baskı sonuç
Yani denk gelecek, denk gelecek, denk gelirse.
Hem güzel şutları var yani.
Hadi size güle güle olsun Hollandalılar. Selam, selam olsun. Hadi güle güle.
Haydi güle güle.
Haydi güle güle olsun.
Vallahi Galatasaray'ı alkışlıyorum.
Alkış, alkış evlatlarımı alkışlayın.
Helal olsun.
Bütün Türkiye alkışlasın. Hak ettiler. Çok güzel bir gece. Çok güzel bir futbol. Ajax'ı çimlere gömdüler. GoalChain uygulamasını indirin. Bol bol futbol oynayın.
Top oynayın, top oynayın, kazanmaya başlayın.
Top oynayın, kazanın.
Günde bir defa sadece ona dokunuyorsun. O arka planda madencilik gibi üretim yapıyor. Yani para üretiyor aslında orada.
Topa basıyorlar. Belli bir saatte bir
Evet, bunda da mesela Goal Chain'de de aynı. 12 saatte bir o gol simgesine tıkladığınızda arka planda o uygulama sizin için kazım yapıyor, yani üretim yapıyor aslında.
yükleniyor.
Bunu zevkli hale getirmişler. Futbol oyunu içerisine bunu entegre etmişler.
Evet evet. Aynen. Aynen. Aynen.
O yüzden de Zaten şu an kripto madenciliği dünyada kabul görmüş bir şey. Bu uygulama. Herkes benim çevremde bunu oynamayan yok yani artık.
Bu uygulama Türkiye'de. Türkiye'de arkadaşlar bu uygulama viral olacak. O kadar söyleyeyim size. Bu futbol oyunu Türkiye'de Mümtaz Reis'in dediği gibi ne diyor baba?
Abi çok tutulacak.
Kimse sizden para istemiyor çünkü yani
Çok tutulacak.
Ücretsiz.
Para vermiyorsunuz çünkü.
bu sizden para harcayarak ya da paranızı kullanarak yapılacak bir şey değil. Bu aslında aksine size daha fazla ilgilenirseniz 12 saatte bir tuşa basacaksın, nedir yani?
Bir de zevkli bir oyun. Futbol oyunu.
Ya.
12 saatte bir tıklayın. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Aslan evlatlarım bol bol gönderin.